Let the darkness take control.
Başlıyoruz. Yılan oyunu oynuyoruz yine bugün. Bu üçüncü çekişim mi? Dördüncü çekişim mi? Kaçıncı çekişim oluyor? Ben de bilmiyorum ama hadi başlayalım. Olay abi, büyüyeceksin. Başkalarına yem olmayacaksın. Büyüyeceksin. Paso büyüyeceksin. Şu büyüyü yiyebilsem bak beni. Oğlum siz çok hareketlisiniz ha. Lan. <laughs> Neyse, kelin günah olmaz derler. O yüzden ikinci bir şansı hak ettiğimizi düşünüyorum. Bilerek de yeşili seçtim çünkü yüzü gülüyor. Görebilirsiniz şu an. <laughs> Fakirin yüzü gülür mü? Garibanın yüzü gülür mü? O ne lan? Beleş. Beleş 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 beleş. Beleş. Oh. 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 Beleşten nasıl büyüyoruz arkadaşlar, izliyorsunuz. Şuna kışkırtma çekeyim mi şimdi? Heh. Ya heyecanlanırsam böyle olur. Çok hızlı büyüdük. Böyle oluyor, olabiliyor bazen işte. Peki bunlar neden yiyen olmamış? Aynı anda birbirlerini mi yemişler? Ne yapmışlar artık?
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Evet, sakin ilerleyeceğiz bu saatten sonra. Sanki çok hızlı hareket ettik. Beleş mala konduk. Sıfırdan döndük. Yemin ediyorum ikimiz de sıfırdan döndük. Ama bana bir şey olmazdı. Sen biraz geç döndüğün için sana olurdu olan. Bana fazla bir şey olmazdı. Büyüklerden değil. Benim bir sözüm var abi. Büyüklerden değil, her zaman küçüklerden korkacaksın diye. Bayağı büyüyoruz. İsmimiz çıkmış mı? Yok. Daha 38 bindeyiz çünkü. Normal ismimizin çıkmaması. Şunlar sanki birbirlerini bir düşürecekler. Bir şey olacak şimdi burada. Aha.
Ben biliyorum ya, sanki geleceği gören bir adamım ya. Önceki bölümlerde sinir krizi geçirdiğimi izleyen arkadaşlar bilir. Ama şimdi gayet yavaştan ilerliyoruz. Şu küçüklerden korkuyorum abi. Bak şu büyüklerden değil bak. Onlar beni korkutamaz. Küçüğün bir kaybı yok çünkü. Ölsem yeniden aynı şekilde doğacağım diyor, atlıyor. Tek seferde büyük olmaya çalışıyor ama büyük her önde gelene pat diye atlayamıyor öyle. Baksana adam olduğu yerde birini mi araya almış lan bu? O yüzden <clears throat> sakin ilerlemeyi tercih ediyorum. Güzel. Puanımız da güzel. Öldürecektin beni. Hop, işkence başlasın mı? Ben oradan geçirmemek için sırf oraya döndüm, yok mu? Sen çok zekisin. Diğer adama beni yem edecektin. Sen değil. Beni diğer adama yem edecekti. <clears throat> Ha, buralar tenha yerler. Buradan bir an önce uzaklaşmak istiyorum. Beleş mamma mı o? <laughs> Mamma ne amına koyayım. <laughs> İlerleyelim. Şu büyüklerin olduğu, küçüklerin oldukça tersine gitmek istiyorum. Bak. Pro Hasan. Seni tebrik ediyoruz bu atağından dolayı. Hadi sen de dene. Bak şimdi bak. Oo. Benim elim hazırda bekliyor kardeş. Acayip tedirgin ediyorsunuz çünkü beni. Hepinizi birden takip etmek zorunda kalıyorum. İnanıyor musunuz? Buna inanabiliyor musunuz? Orada biraz hızlı davransa beni yerdi. Hiç ona dikkat etmedim. Bak ama gülümsüyorum. Ne kadar mutlu bir maymunum ben ya. Biraz kendi üzerimizde ilerleyelim. Çünkü şu büyüye sanki bir şey yapacaklar gibi ama. Yaparlarsa o da. Biraz sabır işi. Şunu araya alabilsek iyi olurdu da şu küçükleri rahat bırak.
Buradan da bir uzaklaşalım. Burada fazla kargaşa yok. Ben küçükler. Neyse araya almayacağım. Çok küçüksünüz, biraz yetişin. Fazla işkence yapmayı seven biri değilim. O ne lan? Senin gücün bitecek birazdan, hızlı bile gidemeyeceksin ya. Son enerjisini benim için harcıyor ya. Bak koş gidemiyorsun artık. Aha. Ucundan vereydim biraz bari. Köpek. Hadi bugün eşteksizsiniz. Hepsi sana, hepsi sana, bu ne böyle ya? Biraz da bize bölüş ya. Niye birbirinizi yiyemediniz? Hadi geç lan geç. Ye. Yandı. Sen de yan. Hey lan. Belki de yersin ha. Benim için aklımda kötü fikirler, planlar var. Ama inşallah olur. Sen bu aradan kurtulmak istiyorsan oradan geçebilirsin. Doğru. Çok sıkıntı abi şu an. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Deli zekalı. Hani görmeyeceğimi falan mı düşündün? Bak bir tane daha geldi. Bence ölmelisin artık. Sen fazla yaşadığını düşünmüyor musun? Aha. Hop. Çok iyi ilerliyorduk ya. Vallahi çok iyi ilerliyorduk.
I'ma turn this shit to a freak show. Look through the peephole, everybody geek yo. Need to get girl with an extremely deep. C6 midgets that be fire juggling. Maybe it's just me, 'cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. Know what's going down every time that we in town. Take a look through the peephole, yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show.